Evet, hem dünkü Lille Fenerbahçe maçını hem de Paris iki bin yirmi dört olimpiyatlarını konuşacağız. Yanımda da görmekte olduğunuz gibi N T V Spor Müdürü Ali Emre Dedeoğlu bizlerle birlikte. Hoş geldin Ali Emre. Şimdi önce e, Lille maçıyla bir başlayalım. E, skor maalesef e, gönlümüzden geçen gibi olmadı ama nasıl bir maçtı?
Evet. Şöyle söyleyelim, e, sezon öncesi yüklemelerden dolayı büyük ihtimal bir nevi bir resmi hazırlık maçı muhabbetine dönüyor bu tarz karşılaşmalar. Ama iş ciddiye bindiği zaman da maç içinde veya sonraki turlarda daha başka enerji durumları söz konusu oluyor. Fenerbahçe açısından şunu söyleyelim. Mourinho ilk kez bu arada bu safhada, yani ön eleme safhalarında maç kaybetti. Daha tur kaybetmedi ama. Bugüne kadar elenmedi ama ilk kez maç kaybetti. Ve geçen seneden belki de yine bir e, devamlılık diyelim. Yine Fred'in olmadığı bir karşılaşmayı kaybetti. Mourinho maç sonrası da şunu söyledi. Fred'i özlüyorum dedi. <laughs> Arıyorum aslında demek istedi. Orada biraz da tam Türkçe tercümesi o. Söylemek istedi. Fred'i arıyoruz dedi. Fenerbahçe'deki problem şuydu dün. Enerji. Geçen sene çok enerjik başladı. Maçın ilk on beş on beş beşinci dakikalar arasında skorboardu bitiriyordu neredeyse. iki sıfır, üç sıfır vesaire maçı orada noktalıyordu. Ama sonraki süreçte düşen bir enerji İsmail Kartal dönemiyle birlikte şu anda da devamlılık arz ediyor. Ve bu iyi bir şey değil. Yani çünkü Mourinho'nun geliş sebebi e, takımın potansiyelinin üstüne ekstra bir şeyler koymak. Ha bu sezon öncesi olur, sezon ortası olur. Önemli olan kazanmak diyor Mourinho ama dün kaybetti Fenerbahçe ve bireysel hatalar kendisinde söylediği gibi. Ee, orta saha performansı çok konuşuluyor. Ön alan baskısının yeterince yapılamaması konuşuluyor ki Lille bu arada kendi stadında oynamadı karşılaşmayı. Başka bir statta oynadı. Valenciennes şehrinde oynadı. Çünkü kendi stadında bir haftadır olimpiyat e, organizasyonu olan basketbol maçları oynanıyordu. Üstü kapanabilir bir stat olduğu için. E, ve kendi sahasında oynamadı. Öyle deli bir seyirci desteği de yoktu. Ama Lille daha enerjikti. Alanları kapatmada daha enerjikti. Topu kaptıktan sonraki reaksiyonu daha enerjikti. Hele kırk dördüncü dakikada bir pozisyon var ki orası bence maçın kırılma anı. iki bir biteceğini üç birde bitebilirdi veya üç sıfırda bitebilirdi. İrfan Can Kahveci'nin frikik golü enfes. Sonraki Yusuf Dikeç sevinci artık sanıyorum bu sene herkese göreceğiz onu.
İkonikleşti, herkes yapıyor.
E, Duplantis dahil dünyanın hemen hemen her yerinden insanlar o sevinci paylaşacak. E, tabii oradaki esas olay silah değil de rahatlık kısmını aslında ön plana <laughs> çıkarmaya çalışıyor insanlar. E, silahı eleştirenler de var ama e, burada olay başka bir şey. İrfan Can Kahveci'nin golü Kadıköy'e taşıdı işi. Tabii eskisi gibi deplasman golü kuralı olmadığı için iki bir aslında avantajlı bir skor değil. Fenerbahçe'nin bir şekilde kazanması gerekiyor ama iki farklı kazanması gerekiyor. Kadıköy'de son yıllarda eleştirilen bir konu atmosfer. Mourinho da söyledi, evet güzel bir atmosfer var ama daha da ateşli bir seyirci bekliyorum diye. Şampiyonlar Ligi'nde iki takım en son bizden, yani Türk takımı yirmi yıl önceydi.
Bunu bir bozmak lazım. E, Jose Mourinho varsa takımın başında, diğer tarafta yüz iki puanlı bir şampiyon varsa ikisinin de Şampiyonlar Ligi'nde olması gerekir. Lille kolay bir rakip değil ama Lille'i geçerse e, Fenerbahçe'nin işi biraz daha kolaylaşacak diye düşünüyorum. Maçtan bütün bir tur e, profili yaptım.
Tur yaptık ama yeni transferleri özellikle şöyle bir parantez açacak olursak.
E, ya Saint-Maximin bir kere en dikkat çeken isim tabii, on birde başladı ama e, bence fena değildi. Yani enerjisi yerindeydi, en azından bir şeyler yapmaya çalıştı ki topla birlikte en çok aksiyon yapmaya çalışan isimlerden biri olarak gözüküyordu. Ee, diğer tarafta Djiku tercih edilmedi. Mesela savunmada Oosterwolde, Çağlar tercihi çok konuşuldu sosyal medyada. Krunic tercihi orta sahada e, çok konuşuluyor e, maalesef. Bu arada bir tek e, Saint-Maximin e, yeni transfer olarak oynadı. Krunic tercihi çok konuşuluyor, pasifliği çok konuşuluyor. E, geçen sezondan dediğim gibi bazı notlar çıkarılmadıysa, bazı e, teşhisler konulmadıysa ve e, bunlara bir tedavi uygulanmayacaksa ya Mourinho'nun da aslında bir e, farkı olmayacak. Ama Mourinho bu farkı yaratsın diye burada. Bakalım yaratabilecek mi göreceğiz. Daha çok sezonun başındayız.
Bekleyip göreceğiz aynen.
Göreceğiz.
Şimdi dilersen e, biz bir olimpiyatlara geçelim. Orada da e, çok güzel yine haberler almaya devam edelim.
Bugünü Kayhan özetledi. Biz dün geceyi konuşalım.
Tabii tabii orada yaşananları bir konuşacağız. E, boksta Buse Naz Çakıroğlu e, Filipinli rakibini yendi, finale yükseldi ve e, Buse Tosun Çavuşoğlu. O da evet güreşte o da yine yüzümüzü güldüren isimdi.
Güreşte.
Olimpiyatlara dair bu çerçevede neler söyleyeceksin?
Tokyo'da açılan bir kapı vardı. Ee, Busenazlar diyelim.
Buseler.
Buseler, e, Buse e, Çavuşoğlu da, Tosun Çavuşoğlu da gerçekten çok başarılı bir sporcumuz. Burada da yine adından söz ettirdi. Tokyo'da açtıkları kapıyı devam ettiriyorlar açıkçası. Bu gurur verici bir şey. E, Buse Naz Sürmeneli ile maalesef üzüldük ama dün Çakıroğlu şöyle bir açıklama yaptı. O bizim her zaman şampiyonumuz dedi. E, burada aldığı derece o kadar önemli değil dedi. Yani tabii ki üzüldük ama Esra ve Hatice, Esra'nın bu akşam e, karşılaşması, e, Hatice de e, cumartesi günü e, final oynayacak. Final e, müsabakasına çıkacak. E, madalya geldiği sürece tabii ki mutlu oluyoruz. Rengi ne olursa olsun. Ama Buse Naz Çakıroğlu'nun hedefi bambaşka. İlk maçından itibaren o kadar konsantre, o kadar rahat ki dün de antrenman yaptı resmen. Finalin antrenmanını yaptı. beş sıfır beş sıfır bütün roundları kazandı. Filipinli rakibi varlık gösteremedi ve şimdi bakalım Cuma akşamı neler olacak hep birlikte göreceğiz. Ben bu sefer Buse Naz Çakıroğlu'nun altın madalya alacağını düşünüyorum. Diğer sporcularımız da Buse Naz, Buse Çavuşoğlu için de repesajdan gelerek o da bronz madalyayı aldı. O da gurur verici. E, Bugün itibariyle e, altın madalyaya doğru gidiyoruz. Beklenti daha fazlaydı ama olmadı. E, gerçekten gurur verici ki esas bir de voleybolda tabii.
Şimdi oraya bir geçelim. Gerçekten dün o kadar mutlu olduk ki tabii onlar hep söylüyorum bizi alıştırdılar da gerçi onlardan beklentimiz de çok yükseldi gerçekten.
Evet.
Rakipleri de belli oldu. Şimdi rakipleri de hakikaten çok rahat bir şekilde e, İtalya-Sırbistan karşılaşması vardı. İtalya çok rahat bir şekilde kazandı.
Evet.
E, İtalya'nın rakibimiz olacak olmasını nasıl değerlendirirsin?
Şimdi İtalya ile geçen yıl da Avrupa Şampiyonası'nın yarı finalinde karşılaşmıştık. Ee, o kadroda Andropova yoktu, Egonu yine vardı ama bizim performans olarak Santarelli ile birlikte bir pik yaptığımız dönemde Avrupa Şampiyonası. Bu yılki V N L, Milletler Ligi ve Olimpiyat'ta hazırlık süreci seçimler kısmında biraz form düşüklüğü durumu söz konusuydu. Zaten o namağlup geldiğimiz seri bozuldu. Artı sosyal medya veya medya veya dış etkenler diyelim, biz çok yıprattık kızları. Yani işte sondaki İlkin Tuğba seçiminden yola çıkarak maç içi performanslar vesaire. E, grubun son maçını İtalya ile oynamıştık. E, hiçbir varlık gösteremedik ya da göstermedik diyelim. E, ve Çin'le eşleştik. üç sıfır, bir saat on beş dakikada biten bir karşılaşma olmuştu o. Fakat burada atmosfer farklı şimdi. Çin maçında koyulan bir kere direnç ve karakter filenin sultanları geri döndü dedirtti. E, grupta da keza bence e, aynı şekilde Dominik maçı, Hollanda maçı, ilk Hollanda maçı iki sıfırdan geri geldiler, üç iki kazandılar. Dominik maçı ayrı bir e, senaryo oldu. Burada da artık iş e, bir kere son maça kalacağız. Ya bronz madalya ya altın madalya maçına. Gururumuz oldular yine çünkü olimpiyatlarda takım sporlarında bir ilki gerçekleştirecekler Türkiye adına. Madalya maçına her halükarda çıkacaklar. E, ama İtalya form olarak e, geçen seneye göre çarpı iki daha iyi durumda ve şu an turnuva içi form anlamında turnuvanın favorisi konumunda. Ne Amerika ne Brezilya. Bir tarafta Amerika finali, bir tarafta Avrupa finali gibi olacak. Onların galibi olimpiyat finali oynayacak. Hı hı. İşimiz zor e, ama imkansız değil. Yani e, zor zor hallederiz, imkansız biraz vakit alır kısmı belki geçerli.
Umuyoruz yine başarır bizim.
Vargas'a da güveniyoruz. Sakatlarımız var, ağrıları var. Dilerim e, bir an önce iyileşirler ve e, gururumuz olmaya devam ederler ama buraya kadar geldiler. Bence bundan sonrasında yine filenin sultanlarına yakışır bir şekilde mücadele edecekler.
Başarılar diliyoruz bütün milli sporcularımızla bir kez daha ekranlardan.
Kesinlikle.
Ali Emre Dedeoğlu, N T V Spor Müdürü bizlerle beraberdi. Biz bu notlarla bir reklama gidelim, sonra buradayız.